Gümüşhane Valiliği ve Gümüşhane Üniversitesi'nin ortaklaşa düzenlediği 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü paneline hoş geldiniz. Bizleri dinleyen Gümüşhane halkını en kalbi duygularımla ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında 15 Temmuz gecesi FETÖ'cü hainlerin kurşunları ve bombaları altında son nefeslerini veren 251 şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bundan tam 7 yıl önce 15 Temmuz 2016 Cuma günü yaşanan hain darbe kalkışması, Cumhurbaşkanımızı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük bir feraseti ve akabinde aziz Türk milletinin milli iradeye sahip çıkmak için sokaklara dökülmesiyle önlenmiş, eli silahlı terör örgütü üyelerinin bu alçakça kalkışması bertaraf edilmiştir. FETÖ'nün ölüm kusan silahları karşısında milletimiz canından daha çok değer verdiği evlatlarından vazgeçmiş, fakat vatanına namahrem elin değmesine müsaade etmemiştir. Yüreklerinin tam ortasına dayanan namlulara imanıyla karşı çıkmıştır. Fethullahçı terör örgütü tarafından yapılan hain darbe girişimi karşısında halkımız sokaklara, meydanlara inerek havalimanlarını doldurarak namluların, tankların, helikopterlerin, uçakların karşısına dikilerek kimimiz namlunun ucunda gençliğini, kimimiz arkasında gözü yaşlı ama mağrur bir eş, bir baba ve bir çocuk bıraktı. Kimimiz hayatın her dakikasını birlikte geçirdi, kardeşiyle birlikte şehadet şerbetini içti. Aziz şehitlerimiz ve gazilerimiz o gece bir toprak nasıl vatan olur, nasıl vatan kalır bir kere daha gösterdiler bize. Ruhları şad olsun. 15 Temmuz dramı bu millete, 15 Temmuz dramını bu millete yaşatan hainleri bir kez daha lanetliyoruz. Bugünü, bu dramı ve ihaneti asla unutmayacağız.
Allah'ım bizi vatansız, bayraksız, ezansız bırakma. İçimizdeki hainlere göz açtırma. Bu yüce millet 15 Temmuz'da yapılanları hiçbir zaman unutmayacaktır. Bu vesileyle başta 15 Temmuz şehitleri olmak üzere bu topraklar için canını ortaya koymuş tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize sonsuz şükranlarımızı sunuyorum. GümüşhaneÜniversitesi ve Gümüşhane Valiliği'nin ortaklaşa düzenlediği 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü panelinde Gümüşhane Üniversitesi'nden iki değerli ve alanında uzman öğretim üyesi hocalarımızla bugünün anlamı ve önemi üzerinde konuşacağız. Bu konuşmaya geçmeden önce bu panelin hazırlanmasında bize desteklerini esirgemeyen Gümüşhane Valisi Sayın Kamuran Taşbilek'e, GümüşhaneÜniversitesi Rektörü Profesör Doktor Halil İbrahim Zeybek'e teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyorum. Şimdi hocalarımızı size tanıtmak istiyorum. GümüşhaneÜniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden Doktor Öğretim Üyesi Bülent Bal ve yine aynı fakülteden Doktor Öğretim Üyesi Hasan Bozkurt Çelik. Doktor Öğretim Üyesi Bülent Bal hocamız Türkiye'de darbe geleneği ve 15 Temmuz üzerine bizlere bir sunum yapacaktır. Arkasından Doktor Öğretim Üyesi Hasan Bozkurt hocamız da 15 Temmuz'da millet olabilme perspektifiyle bakmak adlı bir sunum yapacaktır. Ben sözü ilk olarak Türkiye'deki darbe geleneği ve 15 Temmuz üzerinde bizlere sunum yapmak üzere sözü Doktor Öğretim Üyesi Bülent Bal hocamıza veriyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Teşekkür ediyorum Sayın Bayram Hocam. Bizi izleyenleri, dinleyenleri saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Ayrıca 15 Temmuz'un yıl dönümünde şehit olanları rahmetle, gazilerimizi de hürmetle anmak istiyorum. Benim burada sunacağım konu Bayram Hocamızın da anons ettiği üzere Türkiye'de darbe geleneği ve 15 Temmuz. Elbette askeriye, ordu alelade bir kurum değildir. Bütün devletlerde güvenlik kurumları az ya da çok diğer kurumlara oranla öncelikli bir yere sahip. Bu bir gerçek. Profesyonellik duygusu ne kadar gelişmiş olursa olsun ordunun bu göreceli konumu değişmeyeceği bir realite olarak açık ve net.
Tabii bunun altında yatan faktör çok karmaşık değil açıkçası. Temeli psikoontolojik bir faktördür. Yani güvenlik olgusundan, korunma güdüsünden kaynaklanan bir faktör. Bireyler, toplumlar doğal olarak bir tehditle karşılaştıklarında korunma reflekslerini harekete geçirirler. Malum Maslow'un bu ihtiyaçlar silsilesi üzerinden baktığımız zaman. Ordu benzeri güvenlik kurumları da toplumlar nezdinde bu refleksin somutlaşmış halidir. Dolayısıyla bu öncelikli bir yer vardır. İster Amerika olsun, ister Fransa olsun, ister İngiltere olsun, dünyanın hangi ülkesi olursa olsun bu durum realiteyi değiştirmiyor. Bizim meselemiz de zaten bu değil açık bir şekilde. Meselemiz ordunun, askeriyenin güvenlik boyutunun ötesine geçerek ya da başka bir ifadeyle güvenlik boyutunun ötesine geçerek ya da başka bir ifadeyle kışlanın ve cephenin dışına çıkarak siyaseti vesayet altına almaya çalışmasıdır. Sivil otorite üzerinde denetim kurmaya çalışmasıdır. Asıl meselemiz, problemimiz bu. Maalesef Türkiye ordunun her türlü, her çeşit müdahalesiyle karşı karşıya gelen bir ülke olmuştu. Bu da gelenek ifadesini de kullandık. Bayram Hoca da bazı itiraz etti. Dedi ki gelenek olumludur. Evet, gelenek olumludur ama maalesef olumsuz gelenekler de var. Hani töre <laughs> cinayetleri gibi. Burada da bizde darbeler bir gelenek haline gelmiştir. Tarihi süreç içerisinde tatmadığımız darbe çeşidi kalmadı açıkçası. Biraz bunun altını eşelemek lazım. Yani niye bu gelenek haline gelecek kadar bir darbe silsilesiyle biz karşı karşıya kaldık? Bunun nasıl izah edebiliriz, nasıl açıklayabiliriz sorusuna cevap vermek lazım. Tabii ki dünyada da hani darbelerde işte az gelişmişlik vesaire bunlar var ama bize özel bazı durumlar söz konusu. Onları ilk önce paylaşmak istiyorum. Birincisi şu, bu tarihsel bir neden. O da yenileşme ve modernleşme öykümüzün siyasal ve ekonomik alandan ziyade askeriyeden başlamış olmasıdır. Malum Osmanlı'nın Siyasi ve ekonomik örgütlenme modeli biraz geleneksel tarım toplumuna uygun bir modeldi. Osmanlı duraklama dediğimiz döneme girince eski konforunun, keyfinin, halinin yerinde olmadığını hissedip görüyordu. Yani bütün tablo, anlatımlar bize bunu gösteriyor. Fakat bunun nedenini algılamakta ve kavramakta oldukça direndi. Uzun yıllar aldı bunun altında yer alan nedenlerini kavramasında. Sorunun kaynağını eski düzenin bozulmasında ve ona ayak uyduramamasında aradı. Hep bir restorasyon peşinde koştu o yıllarda. Gerek Lütfü Paşa'nın Asafnamesine, gerek Defterdar Sarı Mehmet Paşa'nın Devlet Adamına Öğütler adlı kitabına, gerekse Koçi Bey'in Risalesine baktığımız zaman hep bunu görürüz. Burada ana neden şuydu, geçmişin görkemli oluşuydu açıkçası. Öyle bir görkemli geçmiş vardı ki siyaset adamları, devlet adamları, düşün adamları oradan bir türlü almakta zorlanıyordu. Osmanlı uzun yıllar geleceği hep geçmişte, geleceğine prangaya karşı Ruslarda böyle bir şey olmadı. Çünkü Ruslar steplerden geldiği için onlara göre her şey yeniydi ve yeni olan her şeyi de almakta da çok iştahlıydılar. Bir noktadan sonra tabii Osmanlı artık bunun yürütülemediğini, Batı karşısında yenildiğini kabul etmek durumunda kaldı. Tabii mağlubiyet aynı zamanda galipleri taklit etmeyi gerektirir. Burada da Osmanlı üstünlük duygusunu artık bir tarafa bırakarak bir kompleks hareketi içerisine girip modernleşme öyküsünü başlattı. Bence meseleyi yine burada da tam olarak kavrayamadı Osmanlı. Mesele küresel ekonomik değişim ve dönüşüme uygun bir yapı ortaya koymaktı. Fakat Osmanlı nedeni hep askeriyede aradığı için modernleşme öyküsünü de askeriyeden başlattı. Denildi ki biz cephelerde yeniliyoruz. Şayet ordumuzu modernleştirirsek, efendime söyleyelim Napolyon askerleri gibi askerler yetiştirirsek tekrar eski hüviyetimize, sınırlarımıza ve ihtişamımıza kavuşuruz. Bunun için bütün eğitim kurumlarını, askeri eğitim kurumlarını Fransız modeli baz alınarak giyim kuşamından tutup diline, teçhizatına varana kadar, marşlarına varana kadar bir Fransız usulüyle bir ordu yetiştirildi. Daha sonra elbette bu Alman ekolü devreye girdi. Bu neyi getirdi bize? Bu modernleşmenin askeriyeden başlatılması orduya bir öncü rolü verdi. Ordunun toplumda bir öncülük rolünü beraberinde getirdi. Örneğin mesela Osmanlı'nın son dönemlerinde romanlara bakarsak subaylardan aydın olarak bahsedilir. Oysa bugün hani mesleklerle entelektüellik arasında bir bağ kurulması yönünde bir soru sorulduğunda askerler son sırada yer alır. Şimdi meslek yapı işleyişi entelektüeliteyle çok yakın değil. Ordu uzun yıllar bu anlamda bir eğitim ocağı olarak görüldü. Bir mürebbiye rolü üstlendi. Birçok kimse ilk okuma yazmayı ordudan öğrendi. Lavaboyu, sıhhi, tabldot'ta yemek yemeği, çatalı, kaşığı, her şeyi orduda gördü. Bu da doğal olarak orduya bir üstünlük sağlamış oldu toplum nezdinde. İkincisine gelirsek burada malum rejimin koruyucusu ve kollayıcısı görevi Cumhuriyet'le birlikte askeriyeye burada verildi. Dar kalıplar üzerine kurulan rejimin işleyişinde bir arıza hissettiğini gören ordu mensupları ya da askeriye bunu gidermek, tadil etmek için müdahalede bulunmayı kendilerinde bir hak olarak görmüşlerdir. Bu yasalarda da teminat altına alındı. İşte Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu'nda gerekse yönetmeliğinde bu ifade edilmiştir. İşte Türk yurdunu korumak, efendim anayasayla tayin edilmiş cumhuriyeti korumak. Bu ikinci kısım ağırlıklı olarak askeri darbelerin yapılmasında meşrulaştırıcı bir ifade olarak, dayanak olarak sürekli kullanılmıştır. Bunu yaparken de bazen işte üstlerinden emir alarak yapmıştır, bazen de durumdan vazife çıkararak yapılmıştır. İşte 12 Eylül üstten emir alarak yapılmıştır ama 27 Mayıs'taki askeri müdahale durumdan vazife çıkararak yapılmıştır. Bir diğer nedeni militarizm duygusunun fazla olması ya da toplumun askerileşmesi olarak adlandırabiliriz. Toplumsal olarak çok da sivil bir ruha sahip olduğumuz söylenemez. Bizde asker millet mitosu vardır. Ordu peygamber ocağı olarak görülür. Askere gitmeyene kız verilmezdi. Askere gitmeyene söz verilmezdi. Askere gitmeyen adam yerine konulmazdı. Bütün bu motifler tabii asker karşısında toplumun boyun eğmesini, ondan gelene rıza göstermesini de beraberinde getirmiştir. Yine şunu da belirtmek isteriz ki burada Bizde kendi fikrini, ideolojisini, düşüncesini topluma aktarıp ikna ederek toplum tarafından kabul görmesini yerine o fikri zorla yukarıdan bir darbe yoluyla empoze etmek isteyenler de hiç azınlıkta değil. Yani toplum olarak bir sivil ruhumuz maalesef bu konuda sınıfta kalmıştır. İki uç örnek verebilirim bu konuda. Bir tanesi değil Necip Fazıl, 1940'lı yılların başlarında Mareşal Fevzi Çakmak'a gidiyor. Diyor ki paşam, İnönü bizim ruh kökümüzü kuruttu. Harekete geç, ben de Büyük Doğu gençliğini arkana ip gibi dizeyim. Yani açık bir darbe teklifinde burada bulunuyor. Tam zıttı olarak da mesela 70'li yıllarda Doğan Avcıoğlu öyküsü burada karşımıza çıkıyor. Doğan Avcıoğlu'na göre tabii ülkenin sosyolojik yapısı gerici bir toplum tırnak içerisinde. O gerici toplumun önüne sandık koyduğunuz zaman efendime söyleyeyim buradan sorun çıkması hayal ona göre. Bu gerici bir meclis. Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor? Kestirmeden henüz cenin halinde bile olmayan bir düşünceyi bir ebelik yöntemiyle bir doğurtmaya çalışmak. Bunu da nasıl yapılacak? Asker yoluyla tabii ki yapılması düşünülüyor. Bir darbe planlayarak kendi fikrini, ideolojisini, üçüncü dünyacı söylemini devlet aygıtını kullanarak topluma germek, topluma yaymak ve dikte etme peşinde. 9 Mart'ta planlamıştı. Tabii ki planı tutmadı. Yanında olduğunu düşündüğü Faruk Gürler Paşa aslında yanında olmadığı ortaya çıktı. 15 Temmuz'da da benzer bir durum var açıkçası. Buna benzer bir şey. 12 Mart'ta tabii darbe oluyor. Darbe olunca darbeyi kendilerinin yaptıklarını düşündüler. Hatta Devrim Gazetesi'nin manşetinde ordu anti-Kemalist gidişe dur dedi şeklinde manşetle çıkıyor. Oysa tam tersi bir tablo söz konusuydu. Namlu ters tepmişti. Ellerindeki bombalar ellerinde patlamıştı. 12 Mart sorun üzerinden buldozer gibi geçmişti. Ve birçok işte varsa mağduriyetler de ortaya çıkmıştı. Yani mesela Deniz Gezmişler evet asılmıştır ama azmettiricileri Doğan Avcıoğlu gibi devrim şiddetini kullanan kesimler burada olmuştur. Dolayısıyla bizim sivillik duygumuz ve düşüncemiz bu konuda oldukça eksik. Darbenin kimin yaptığına daha çok bakıyorlar. Ben yapıyorsam devrim, karşı taraf eğer bunun işin içerisindeyse bu darbe olarak nitelendiriliyor.
Ordu kendinde gördüğü tabii ki bu hakkı kullanarak tırnak içerisinde başlıklar olarak geçip ondan sonra 15 Temmuz'a geleceğim. Birçok askeri müdahalede ve darbe teşebbüsünde bulundu. İlki 1960, 27 Mayıs 1960'ta ortaya çıktı. Buradaki temel çıkış noktası işte 50-61 karşı devrime yol açtı. Bunun dışında devletin ellerinden çıktığını düşünmüştü askeri kesim. Tabii buradaki sosyal erozyona, statülerinin sosyal ve siyasal açıdan erozyona uğradığını da düşünüyorlardı. Bu anılara da yansımıştı o yıllarda. Birçoğunun anısına baktığınız zaman işte subayların bodrum katlarda, kurmay subayların bodrum katlarda oturduklarını, para bulamadıkları için gazoz şeyi yerine, bira yerine ya da ne bileyim rakı yerine bira içtiklerini, gazoz ancak içebildiklerini, kendilerinin gazozcu olarak toplumda adlandırıldıklarını söylüyorlar. Yine mesela Celal Bayar'ın kızı diyor ki asker geldiğinde diyor evimize dolabımızı açtı ve gardırobu görünce oradaki elbise nefretle bize bakmışlardı. O gelişen ekonomik seviyeden pay alamadıklarını ve sistemin dışına çıktıklarını düşündüler. Yani hem siyasal hem de kendi ekonomik statülerinden hareketle 27 Mayıs askeri müdahalesini gerçekleştirmişlerdi. Burada şeyin bir sözü var. Turan Güneş'in bunu 50'li yıllarla ilgili söyler. Der ki bizim Kandıra'da 30'lu yıllarda bir kasap vardı. Bir dana keserdi. Bu danayı diyor müdde-i umumi, kaymakam ve jandarma komutanı alırdı. 1950'lerin sonunda diyor Kandıra çarşısında kasaplar çoğaldı. Ama en çok diyor dikkati çeken diyor eti alanların diyor değişmesiydi diyor. Dikkat çeken buydu. Yani burada artık eski toplumsal kesimlerin yeterince buradan istifade etmediklerini, ekonomik gelişimden yeterince pay almadıklarını ifade etmek için böyle bir anekdotu kendisi bizlere anlattı. 12 Mart devrimci şiddeti işte gidermek amacıyla yapılan bir müdahale ya da işte o günkü toplumsal talepleri karşılayamamanın sonucunda ortaya çıkan bir askeri müdahale olmuştur.
12 Eylül gerekçe olarak işte asayiş ve düzeni sağlamak şeklinde kendini gösterdi. Tabii ki burada küresel sermayenin, yerel sermayenin uluslararası koşullarında bir dayatması söz konusu. Çok detaylara girmek istemiyorum. 28 Şubat laiklik hassasiyeti dikkatiyle, hassasiyeti üzerinden yapılan bir darbe. Tabii ki bu da salt bir laiklikle alakalı bir darbe teşebbüsü değildi. Bir anlamda merkez çevre mücadelesi vardı. Merkezin çevreyi çeperde tutma